Selam merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte chess oynuyoruz. Yapay zeka ile oynuyoruz ama yapay zeka. Şimdi başlayalım yavaştan. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yedim. Aa, o da beni yedi. Ama ben onun vezirini yedim. O da beni yedi ama. Ne yazık ki. Ne yapsam? Şunu da çapraz oynayabilirim ya. Böyle. Al lan. Al, yedim seni. Al. Aa, o da beni yedi doğru. Şu atımı oynasam. Buraya oynayayım. Yedim. Ama şöyle. Evet. Mükemmel. 10 numara 5 yıldız. Ah. Yedim. Aa, o da beni yedi. Yedim. Ha. Al yedim. Oğlum çok zor. Of. Allah'tan beni yemedi. Yedi. Vallahi yedi. Arkadaşlar şöyle. Ne iyice. Arkadaşlar Minecraft atmadım çünkü sürekli Minecraft atıyordum. Satranç attım yani chess attım. Chess videolarını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Chess. Bu sayede videolarımızda daha da haberdar olabilirsiniz. Şuraya oynarsam beni yer. Aa bak. Bak. Aa, tehdit ediyor oğlum. Lan oynayamıyorum. Taşımı oynayamıyorum. Lan kaç sana kaç. Gerizekalı şah. Kaç. Arkadaşlar siyah kazandığına göre görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.